Bu ablamız Hindistan sokaklarında gezende nancar olduysa beni tanıdı. Az dedi o seferlere dedi o emim oğlunun dedi yaptığı kolalı yumurtayı gösterip sen dedi onun yalancı başı bassın. Dedim niye abla dedi yumurta ele mi yapılar dedi. Kolaya hardan çıkarıp dedi o sarsak oğlu sarsak. Getirdi beni tezgahına dedi gel ben sana dedi ele bir yumurta yapacağım böyle 10 parmağını yersin. Geldim tezgaha zaten o tavayı görende Allah dedim sen bunu dedim niye öldürmürsen kurban olum Allah. Bunancara arvattı ki bu tavada pişirir. Ama bunları içimden sessiz söylüyorum. Abla dedi yağı koyacaksın üstüne yumurtaları kıracaksın üstüne dedi böyle baharatını tuzunu koyacaksın. Kenarlarına dedi 80 senedir sakladığımız yağları dedi gliserini böyle kenarına gezdir. Üstüne dedi sivri biber biraz soğan. Eşikten dedi biz yarpakları topluyoruz dedi böyle üstüne koyuruq dedi daha lezzetli olur. Sonra bana uzattı dedi bunu al 5 dakika sonra seni acile kaldıracaklar.